Sevgili seyirciler, Türkiye'nin bir uzay yolculuğu defteri açıldı. Bunu ilk Gezeravcı yapmıştı ve son olarak da Türkiye'nin ikinci uzay misyonunu Tuva Cihangir tamamladı. Burçin Ünlü, Özyeğin Üniversitesi Havacılık Bilimleri Fakültesi Dekanı şu anda konuğum. Sayın Ünlü, Türkiye'nin uzay programı hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Kimileri çünkü çok dalga geçiyorlar, ciddiye almıyorlar. Uzay turizmi olarak görüyorlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin uzay programı ve uzay yatırımları aslında 1993 yılında başladı. 2018'den beri de Türkiye Uzay Ajansı altında gerçekleştiriliyor. Benim burada söylemek istediğim şey birkaç tane ilginç konu var. Bir tanesi hani bizim programımızda Türkiye Uzay Programı'nda neler var onları söyleyeyim. Bir tanesi Ay'a gitmek, Ay'a sert ve yumuşak iniş gerçekleştirmek. Uydu geliştirme programımız var. Bu konuda çok başarılıyız. Ben öyle olduğumuzu düşünüyorum. Yani zaten veriler de onu gösteriyor. Uydu geliştirme konusunda oldukça iyiyiz. İnsanlı uçuşlar. İnsanlı uçuşlar çok pahalı olduğu için tabii ki şu anda sadece uzay istasyonuna Alper Bey gitti. Onun dışında Cihangir Bey de dediğim gibi uzay istasyonuna gitmeden bir uçuş gerçekleştirdi düşük irtifada. Bir de asıl önemli olan uzay üssü problemimiz var. Uzay üssü kurmak gerekiyor. Bu Türkiye Uzay Programı'nın en önemli parçası uzay üssü kurulması. Çünkü uzay üssü olması şu anlama geliyor. Uzay üssünden roket gönderebileceğiz. Peki uzay üssünün yeri önemli mi sorusu. Yeri çok önemli. Bizim henüz bir uzay üssümüz yok. Bizim uzay programımızın en önemli parçalarından birisi bu. Uzay üssü kurmak için yer çok önemli. Olabildiğince ekvatora yakın olmamız gerekiyor. Bu konudaki çalışmalar devam ediyor bildiğim kadarıyla. Türkiye içinde uzay üssü kurmak çok ne diyeyim çok verimli olmayabilir. O yüzden Türkiye dışı seçeneklere bakılıyor. Dediğim gibi uzaya roket göndermek istiyorsanız uzay üssüne ihtiyacımız var. Bu henüz yok. O zaman bir küçük bir şey yapayım, özet geçeyim. Birinci önemli şey uzay üssü. Bunun üzerine çalışılıyor. Nerede olacak, ne kadar yatırım yapılacak? Bunların planları yapıldığını tahmin ediyorum. İnsanlı uçuşlar, iki astronotumuzu gönderdik. Bunlar bir başlangıç, daha küçük adımlar ama dediğim gibi düşük yerçekimli, mikro yerçekimli ortamlarda deneyler yapmak sonuçta önemli olduğunu düşünüyorum.
Ay'a inmek çok önemli bir hedefi Türkiye'nin. Bunun ne zaman yapılacağı konusu tartışma konusu oluyor tabii ki ama ben Türkiye'nin aslında uzay programının başarılı olup olmayacağının en önemli yani ölçütünün Ay'a inmek olduğunu düşünüyorum kendimce. Biliyorsunuz yaklaşık olarak bir hafta önce, 2 hafta önce Çin Ay'ın karanlık tarafına yumuşak iniş yaptı. Yine yaptı. Birçok Amerikalılar, daha önce Sovyetler yapmıştı bunu. Hindistan yaptı. Japonya henüz bir yani Ay'a araç gönderse de landing yani iniş yapamadı ama onlar da yapacaklar yakında. Neden Ay'a gitmek istiyor herkes sorusunun cevabı da biraz sonra o cevabı vereceğim. Ama Türkiye'nin uzay programında dediğim gibi ben hani özellikle uydu kısmının çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Uydular konusunda iyiyiz. Türkiye'de güzel şirketler var. Roketsan var, Aselsan var, şimdi Delta V var. Hibrit motor geliştiren. O yüzden Türkiye'de çok sayıda mühendis ve bilim insanı bu konuda çalışıyor.
Şimdi herkesin hedefinde ay var. Amerika'da öyle, Hindistan'da öyle, Türkiye'de öyle. Kimi sert iniş yapıyor, kimi yumuşak iniş yapmayı planlıyor. Neden ay bu kadar önemli ve neden ulaşılamadı bugüne kadar sizce?
Çin yaklaşık 2 hafta önce ayın karanlık yüzeyine iniş yaptı. Ayda ne var dersek, niye insanlar Ay'a gitmek istiyorlar? Ayda en önemli şey su var. Ve de aydan kaçış hızları da düşük olduğu için, yani aydan roket göndermek dünyadan roket göndermeye kıyasla çok daha ucuz ve kolay olacağı için birçok ülke Ay'a gitmek istiyor. Ayda üs kurmak istiyor. Ayda üs kurduğunuz zaman dediğim suyun olması, bunu roket sistemlerinde kullanacak olması, orada da su bedava olacak sonuçta. Bunun Güneş sistemindeki başka gezegenlere, özellikle Mars'a gitmek için çok önemli bir nokta olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden de birçok ülkenin hedefi Ay'a üs kurmak, uzay üssü kurmak.
Sayın Ünlü, çok çok teşekkür ederim.